Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Karadeniz'de bulunan Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nin proje yönetim ortağı global danışmanlık ve mühendislik şirketi Wood olacak. Şirketten yapılan yazılı açıklamaya göre Türkiye Petrolleri, Birleşik Krallık merkezli global danışmanlık ve mühendislik şirketi Wood'u Türkiye'nin Karadeniz kıyısından yüz elli kilometre açıkta yer alan Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nin entegre proje yönetim ortağı olarak atadı. Projenin ilk etabında entegre proje yönetimi ve mühendislik doğrulama testleri gerçekleştirilecek. Açıklamada görüşlerine yer verilen Wood Enerji Başkanı, Sakarya Gaz Sahası'nın Türkiye'nin enerji endüstrisinin ve ekonomisinin gelişmesine ve büyümesine önemli katkı sağlayacağını belirterek, onlarca yıllık deneyime sahip Wood olarak bu yeni önemli projede Türkiye Petrolleri ile uzun süredir devam eden çalışma ilişkimizi sürdürmekten mutluluk duyuyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye, Rusya, Azerbaycan ve İran'dan petrol boru hatlarıyla doğalgaz ithal ederken Nijerya, Cezayir ve A B D dahil olmak üzere birçok ülkeden de sıvılaştırılmış doğalgaz alıyor. Sahanın üretime geçmesiyle birlikte Türkiye'nin doğalgazla dışa bağımlılığının azaltılması bekleniyor.